Tamam. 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 Gel, gel, gel. Gel, gel, şöyle. Gel, gel, gel ya, gel, gel, gel. Geç şöyle. Geç. Ya geç şöyle. Geç. Allah Allah.
Tamam, sakin ol abi. Tamam abi, tamam.
Polis söver mi arkadaşlar? Size soruyorum. Polis söver mi?
Hocam söyleme.
Ben kulüp başkanıyım.
Sakin başkan. Başkan sakin gel.
Başkanım lütfen.
Şikayetçiyim abi.
Tamam başkan. Başkan geç. Tamam.
Önce iki takımı da tebrik ederim. Sahada güzel bir futbol vardı. Ama maç sonrasında, maç bittikten sonra ki çoğumuzun videosunda mevcut olan videolarda da gözüküyor zaten. Emniyet güçlerinin ben, ekibim, teknik ekibim, futbolcularıma karşı aşırı bir saldırısı vardı. Rakip taraftarları kesinlikle kontrol altına almamakla beraber yöneticilere saldırdılar, yöneticilere vurdular. En sonunda akabinde zaten videoda belli. Futbolcu Murat Saykal kardeşimize vurdular. Sadece bizim isteğimiz emniyet güçlerinden bizi rahat, az bizden mesafeyi açmasıydı. Emniyet güçleri tam aksine soyunma odasının önüne kadar gelip soyunma odasından çıkan futbolcumuzu darp ettiler. Aynı zamanda sosyal medyadaki arkadaşımızı kamera çekimi sırasında hiç alakası olmayan bir pozisyonda polis memurları biberli gazla müdahale ettiler. Buradaki o ortam içerisindeki olanların hepsi futbolcu kardeşlerimiz, teknik hocalarımız, yöneticilerimiz. Biliyorsunuz bugün burada taraftar yasağı vardı. Buna bile bile polisin aşırı şiddet uygulaması, polise hiçbir müdahale olmadan bunu yapması çok büyük bir terbiyesizlikti. Buradan Yeniçağa Emniyetini kınıyoruz. Bunu yargı sürecine başlatacağız. Buradan da Yeniçağa şikayet edemeyiz. Buradan Karabük Emniyet Müdürlüğü'ne gideceğiz.